Artık sıra ganimetlerin dağıtılmasına gelmişti. Taksimata başlanmadan önce Allah'ın emri olan 5'te 1 hisse bir kenara ayrıldı. Herkes merakla kime ne kadar düşeceğini bekler olmuştu. Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem alışılmış taksimlerin aksine o gün hiç kimsenin beklemediği bir taksimata başlamıştı. Arapların eşrafı sayılan bazı insanları öne çıkarmıştı ve kalplerini İslam adına kazanmak ve onların şahsında kabilelerinin kalbini de yumuşatmak için onlara Huneyn ganimetlerinden hatırı sayılır paylar veriyordu. Hakim İbni Hizam'a 100 deve verince o ikinci bir 100 deve daha talep etmiş ve bunun üzerine Allah Resulü ona şunları söylemişti. Ey Hakim! Dünya malı çok tatlı ve caziptir. Kim onu gönül güzelliğiyle alırsa onun için bereket vesilesi olur. Ancak her kim de onu nefsinin arzuları altında kalarak hırsla talep ederse bereketi gider ve o insan sürekli yediği halde bir türlü doymayan adam gibidir. Yukarıda olup da her zaman veren el, altta duran ve her zaman alan elden daha hayırlıdır. Ve sen verme konusunda önceliği sana en yakın olanlara ver. Büyük bir mahcubiyet duyuyordu Hakim İbni Hizam. Yüzünün rengi değişmiş ve efendiler efendisinin yüzüne bakamaz olmuştu. Yavaşça başını kaldırdıktan sonra şunları söyledi.
Seni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim ki ben senden sonra hiç kimseden bir şey istemeyecek ve bir başkasından herhangi bir şey almayacağım.
O ana kadar gelişmeleri büyük bir dikkatle izleyen Safvan İbni Ümeyye'nin, Efendimizin insanlara yüzer yüzer verdiğini görünce ona hayranlığı bir kat daha artmış ve önünde bulunan vadideki koyunlarla develeri süzmeye başlamıştı. Onu bu haldeyken gören Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem yanına yaklaşacak ve "Vadideki bu görüntü senin çok hoşuna gitmiş olmalı ey Eba Vehb" diyecekti. Arkasını dönen Safvan deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "İçindekilerle birlikte hepsi senin olsun" deyiverdi.
Evet.
Bu civan mertlik, böyle bir cömertliği asla beklemeyen Safvan'da şok tesiri yapmıştı. Bir anlık şaşkınlıktan sonra kendini toparlayıp
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve sen de onun Resulüsün. Çünkü böylesine bir cömertliği ancak bir nebi yapabilir.
Dedi. O ana kadar kalbinden bir türlü atamadığı düşmanlık ve nefret duyguları bir anda silinip gitmiş ve yerini Allah ve Resulünün sevgisi dolduruvermişti. Mekke'nin fethinde ölüm korkusuyla kaçan ve Umeyr İbni Vehb'in gayretleriyle yeniden Mekke'ye gelen, hatta düşünmek için 2 ay mühlet isteyen ve bu talebine karşılık kendisine 4 aylık süre verilen Safvan İbni Ümeyye, aradan yaklaşık 40 gün geçmiş olmasına rağmen dize gelmiş ve samimi bir Müslüman olmuştu. Diğerlerine nispetle Abbas İbni Mirdas'a daha az pay düşünce, o büyük bir alınganlık göstermiş ve insanların arasında şiir söyleyerek Efendimiz'i tenkit etmeye başlamıştı. Çünkü Safvan İbni Ümeyye, Akra İbni Habis, Uyeyne İbni Hısn ve Hakim İbni Hizam gibi insanlara 100'er deve verilirken ona 40 deve verilmiş ve oysa bunu statü farklılığı olarak algılamıştı. Şiirinde kendisiyle atına düşmesi gereken hissenin Akra İbni Habis'le Uyeyne İbni Hısn'ın arasında bölüştürüldüğünü söylüyor ve hakkının yenildiğinden yakınıyordu. Halbuki ne Akra İbni Habis'le Uyeyne İbni Hısn'a verilenler bir hak edişin neticesiydi, ne de kalbi İslam'a ısındırılmak istenen müellefe-i kulûbün dışındakilere verilenler birer zulüm sayılabilirdi. Böyle bir durumda herkesin payına düşenle iktifa etmesi ve kendisini bir başkasına verilenle kıyaslamaması gerekiyordu. Zira Allah Celle Celaluhu ona elde edilenlerden müellefe-i kulüp statüsündeki insanlara da pay vermesini emrediyor ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu konumda gördüklerine gelişlerini kolaylaştırmak için daha fazla veriyordu. Onun bu şiirleriyle içinde bulunduğu tavırdan haberdar olan Allah Resulü önce onu huzuruna çağıracak ve sonra da benim hissemle atım Ubeyd'in hissesini Akra ile Uyeyne arasında bölüştürüyor diyen sen misin diye soracaktı. O sırada Allah Resulü'nün yanında bulunan Hazreti Ebu Bekir, Abbas'ın ne şiir söyleme ne de nakletme özelliğinin olmadığını, bunları onun söylemiş olmasının mümkün olmadığını söyleyerek söz konusu şiiri bir kez de kendisi orada okudu. Ancak bu şiiri söyleyen Abbas İbni Mirdas'tan başkası değildi. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına dönerek "Gidin ve onun dilini kesin" buyurdu. Efendimiz'den bu cümleyi duyan ashab neredeyse Abbas İbni Mirdas'ın dilini kökünden kesmeye hazırlanıyordu ki meselenin gerçek anlamda dili kesmek değil, mecaz manada Abbas'ın istediği miktarı kendisine vermek suretiyle sesini kesmek olduğu anlaşıldı.
Böylelikle o dilini kökünden kesilmekten kurtardığı gibi, diğerleri gibi ganimetten 100 deve alarak razı edilmiş, Efendimizin ifadesiyle onun dili de kesilmiş oluyordu. Müellefe-i kuluba taksimattan pay verilirken, Allah Resulü'nün yanına Temim kabilesinden Zülhuveysira denilen bir adam gelerek
Ya Muhammed, bugün ben senin yaptıklarına tanık oldum.
dedi. Sesin geldiği tarafa yönelen Allah Resulü de ona, "Evet, neye tanık oldun?" diye sordu. Aynı zamanda Efendimiz'e
Senin adaletli davranmadığını görüyorum. Adaletli ol.
deyiverdi. Allah Resulü'nü celallendiren cümlelerdi bunlar ve bunun üzerine o sallallahu aleyhi ve sellem, "Eğer ben de adil olmazsam işim bitmiş demektir" buyurdu. Ardından da, "Yazıklar olsun sana. Şayet adalet benim yanımda değeri olan bir fazilet değilse, o zaman kimin yanında adaletten bahsedilebilir?" diye çıkıştı Zülhuveysira'ya. Gelişmelere şahit olan Hazreti Ömer'i de çileden çıkaran bir davranıştı bu ve Efendimizin yanına yaklaşarak
Ya Resulallah, şu münafığı bana bırak da boynunu vurayım.
diye izin istiyordu. Hazreti Ömer'in bu çıkışı ayrıca endişelendirmişti Allah Resulü'nü ve önce "Böyle bir şey yapmaktan Allah'a sığınırım" dedi. Kendisini bu kadar üzse, gayretullah'a dokunacak laflar etse de en azından zahir itibariyle ashabı arasında yerini alan birine karşı kılıç kullanılmasını istemiyordu. Ancak bir uyarısı vardı. Gözünü istikbale dikmiş şunları söylüyordu. Onu kendi haline bırakın. Zira ileride onun gibi başka insanlar da zuhur edecekler. Onlar din konusunda belki çok derin bilgilere ulaşacaklar. Kur'an'dan başlarını kaldırmayacaklar ama bu gırtlaklarından aşağıya inmeyecek ve okun yaydan çıkıp da gitmesi gibi dinden uzaklaşacaklar. Bir kere ok çıkıp da gittikten sonra ne yaya bakıldığında oktan bir şey görülebilir, ne okun ucunun konulduğu yerde bir iz kalır ve ne de kirişin olduğu yerde oktan bir eser bulunabilir. Zira o çoktan hedefine ulaşmış ve hayvanın karnını delip kana bulanmıştır. Aynı zamanda sizler onların namazları yanında kendi namazlarınızı, oruçları yanında da kendi oruçlarınızı küçümsersiniz.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem daha o günlerden gelecekteki ümmetini uyararak dini mübini İslam'ın daha fazla gönül tarafından benimsenmesi için başkalarının da elinden tutma adına köprüler kurup kapılar aralayarak yeni diyalog zeminleri araştırırken bazı insanların bunu fazla bulacağını ve böyle davrananlar hakkında ulu orta beyanda bulunacaklarını hatırlatmakta ve bu insanların takıntılarına kulak asmadan doğru bilinen hedefte ilerlemeye devam edilmesi gerektiğinin mesajını vermektedir. Bu arada söz konusu taksimin yankıları dalga dalga Cirane'de dolaşıyordu. Hatta Ensardan biri Efendimizin yaptığı bu taksimi kastederek
Bu adalet gözetilmeyen bir taksimattır. Ve bunda Allah'ın rızası da gözetilmemiştir.
demişti. Bunu duyan İbn Mesud
Vallahi de bu sözü Resulullah'a ulaştıracağım.
diyerek bir çırpıda huzura gelmiş ve durumdan Allah Resulü'nü haberdar etmişti. Resulullah çok üzülmüştü. Yüzünün rengi kaçmış ve adeta damarlarındaki kan çekilir gibi olmuştu. Etrafına dönüp Allah ve Resulü de adil olmayacaksa kim adil davranabilir ki? Buyurdu. Ardından da ilave etti. Allah Celle Celaluhu Musa'ya merhamet buyursun. O bunlardan daha fazlasına maruz kalmıştı da hep sabırla karşılık vermişti. Bütün bunlar yaşanırken bazı insanlar kenara çekilmiş, olup bitenlere bir anlam vermeye çalışıyorlardı. Bir aralık Sa'd İbni Ebi Vakkas Efendimiz'e yaklaşarak dedi.
Ya Resulallah, Uyeyne İbni Hısın ve Akra İbni Habis'e 100'er deve verirken Cuayl İbni Süraka'ya niye vermedin?
Aklına takılanı gündeme getiriyor ve bu sorusuyla o işin hikmet boyutunu öğrenmek istiyordu. Onun için Sa'd İbni Ebi Vakkas'a dönen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunları söyleyecekti. Muhammed'in nefsi yeddi kudretinde olana yemin ederim ki Cuayl İbni Süraka, Uyeyne İbni Hısn ve Akra İbni Habis gibi yeryüzü dolusunca insandan daha hayırlıdır. Ben Müslüman olsunlar diye onların gönüllerini almak için verdim. Cuayl İbni Süraka'yı ise sağlam Müslümanlığına havale ettim. Öyle ki ondan başkası bana daha sevimli olduğu halde birisine ben Allah'ın onu yüzü üstüne cehenneme atmasından endişe ettiğim için daha fazla cemilede bulunur ve ganimetten pay veririm. Demek ki Efendimizin onlara ganimetten vermesi, kalplerindeki iman duygusunu canlandırma, Müslümanlığa gelişlerini hızlandırma, onların şahsında kabilelerindeki insanların da gönüllerini alma, bazıları itibariyle şerlerinden emin olma arzusundan kaynaklanıyordu.
Öyleyse bir insana ganimetten çok pay verilmesi, o insanı Allah Resulü'nün daha çok sevdiği veya onun din adına daha faydalı işler yaptığı anlamına gelmiyor, belki gelecek itibariyle daha sevimli ve din adına daha faydalı işler yapacak insanları kazanmak için bazılarına önceden verilen bir avans manası taşıyordu. Ancak herkes Sa'd İbni Ebi Vakkas kadar yakın değildi. Ve henüz işin gerçek boyutunu kavrayamamıştı. Onun için aralarında oturmuş şunları konuşuyorlardı.
Allah Celle Celaluhu Resulullah'a mağfiret buyursun. Gerçekten de bu garip bir iş. Baksanıza, henüz hürriyetlerini yeni kazanmışlarla muhacirine veriyor da kılıçlarımızdan onların kanı damladığı halde bize bir şey vermiyor.
Ortalıkta riskli bir durum olduğunda öne çıkarılan bizlerken sıra ganimetin paylaştırılmasına gelince onlar el üstünde tutulup onlara veriliyor.
Keşke bu durumun kimden ve nereden kaynaklandığını bilebilseydik. Şayet bu Allah'ın emrettiği bir durumsa dişimizi sıkar ve sabrederdik. Resulullah'ın şahsi bir görüşüyse durumu onu arz edip hoşnutsuzluğumuzu bildirirdik.
Bu arada bilhassa gençlerden bazıları işlerin yolunda gittiği dönemlerde kendilerinin göz ardı edilerek başkalarının tercih edildiğini söylemiş ve durumun Resulullah'a arz edilerek hoşnutsuzluğun bildirilmesi gerektiğini söylemişlerdi. Zahire bakınca söylenilenlerin haklı olduğu zehabına kapılıyorlar ve mesele Allah Resulü'nün icraatlarını tenkit noktasına doğru gidiyordu. Bütün bunlar birer fitneydi ve bünye içinde yaşanan bu hastalıktan Allah Resulü'nün haberdar edilmesi gerekiyordu. Gelişmelerden rahatsızlık duyan Sa'd İbni Ubade, soluğu Sultanlar Sultanı'nın yanında almıştı.
Ya Resulallah,
Diyordu.
Ensar içinde bir kısım insanlar içlerinde sana karşı bir kırgınlık ve dargınlık duymaktadır.
Hazreti Sa'd'ı dinleyen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hangi konuda diye sorunca da,
Şu ganimetleri taksim ederken kendi kavmin ve diğer Arap kabileleri arasında onları dağıtıp da onlara bundan hiçbir şey vermemen sebebiyle.
Diye cevapladı. Memnuniyetsizliğin gerekçesini öğrenir öğrenmez efendiler efendisi, "Peki bu konuda sen ne düşünüyorsun?" diye sordu Hazreti Sa'd'a. Mahcup bir edayla,
Kavmim arasında ben sadece bir insanım.
diyordu Hazreti Sa'd. Anlaşılan Hazreti Sa'd'ın da anlayamadığı bir husustu bu ve o da farklı düşünmüyordu. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona, "Öyleyse hemen kavmini şurada topla ve herkes gelince de bana haber ver," diye emir buyurdu. Artık Hazreti Sa'd dışarı çıkmış, gözüne ilişen her ensarı tarif edilen yere toplamaya çalışıyordu. Nihayet herkes gelip de ensar bir araya toplanınca gidip durumu Allah Resulüne haber verdi. O sallallahu aleyhi ve sellem de gelmişti. "Aranızda sizden başkaları da var mı?" diye sordu önce.
Hayır ya Resulallah. Sadece kız kardeşimizin oğulları var.
Diyorlardı. Bunun üzerine o sallallahu aleyhi ve sellem, "Kız kardeşin oğlu o kabileden sayılır," buyurdu. Çok doluydu. Belli ki kulağına kadar ulaşanlara oldukça üzülmüştü. Sanki yüzünde dizinin dibinde 8 yıldır yetişen cemaatinden hiç beklemediği bir tepkiyi görmüş olmanın hüznü vardı. Bugüne kadar ölümüne kapılarını aralayıp onu korumak için seve seve canını veren bir cemaatin, dünya nimetlerinin paylaşımı söz konusu olduğu bir yerde verdiği bu tepkiye çok üzülmüştü. Hiç ummadığı bir tepkiydi bu. Davasını yarınlara taşıyacak olanlarla özel görüşmeyi de zaten bunun için istemişti. Şimdi ise onlarla aynı kubbenin altında buluşmuş, harimde olanlarla o ölçüde bir mükaleme yapmak üzereydi.